Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesinde lemaları tamamladık. Şimdi şualardan devam edeceğiz. İnşallah birinci şua. 1350 tarihinden sonra gözleri kamaştıran ziyai faaliyetle, faaliyetin ışığıyla nev-i beşerin mühim bir kısmını kendine tesir eden, kontrolüne alan, tesirine alan ve edecek olan Risale-i Nur Külliyatından 31. lemanın birinci şuası işaret Kur'an'ı olup, Kur'an işaretleri bu şuanın fevkaladeliğini gösteren ve sisli bir asırda semlenmekte olan, zehirlenmekte olan nev-i beşeri, insanlığı idam-ı ebediden alıp, ebedi idamdan alıp hayat-ı bakiyeye, baki bir hayata, sonsuz bir hayata ve boğucu bir zulmetten çıkarıp, karanlıktan çıkarıp, halaskar, kurtarıcı bir nura atlatan ve Risale-i Nur ismiyle müsemma kılınan, Risale-i Nur ismi verilen Külliyat-ı Nuriye'ye, Risale-i Nur Külliyatına manen ve makamen ve cifren, manen makam itibarıyla ve cifren, cifir hesabıyla bakan ve böyle müşevveş bir zamanda, karışık bir zamanda o nurun intişarını, yayılmasını ve kıymetini sarahat derecesinde çok açık şekilde haber veren 33 ayat Kur'aniye, 33 Kur'an ayeti bu risalede münderiştir. Bu risalenin içinde mevcuttur. Yalnız 5 ayet numune olarak bu fihristede derc edildi. Birincisi ve mâ ya'lemu te'vilehu illallah ve râsihûne fil ilm ilahir. Halbuki o ayetlerin tefsirini Allah'tan başkası bilemez. İlimde derinlik ve istikamet sahibi olanlar ise biz buna inandık derler. İlahir Ali İmran 7. Ayeti olup manen Risale-i Nur'u gösterdiği gibi makamı cifrisi dahi 1344 olmakla bu tarihte 1344 senesinde Risale-i Nur'dan daha ziyade bu vazifeyi kutsiyeyi, bu kutsi vazifeyi, yani Risale Kur'an ayetlerinin tefsiri ve tevili, doğru tefsiri, Risale-i Nur'dan daha ziyade bu vazife-i kutsiyeyi müşkül şerait içinde, zor şartlar içinde ve ağır tazikat altında sebatkârane ifa eden başkası görülmediğinden ve Kur'an'ın müteşabihlerini, Kur'an'ın müteşabih ayetleri var, muhkem ayetleri var. Müteşabih ayetler teşbihlerle, sembollerle hakikatleri anlatıyor. Bunların hakikatini ancak ilimde derinlik ve istikamet sahibi olanlar yapabiliyor. Kur'an ayetinde de öyle buyuruluyor. Kur'an'ın müteşabihlerini ehli ilhat, inkarcılar, hilaf-ı hakikat tevilat ile, hakikate aykırı tevillerle tahrife, saptırmaya başladığı hengamda hakiki bir taife Kur'an'ın müteşabihatını vaktinde ve yerinde tefsir ve tabir ettiklerinden Kur'an onlara birkaç cihetlerden hasr-ı nazar eder.
Risale-i Nur'da bu manada çok izahlar var. Tam bu yoruma denk düşen. İkincisi, İnne hizballâhumul galibun. Allah'a tabi olan topluluk gerçek galiplerin ta kendisidir. Maide 56. Şu ayet 1350 olan makamı cifrisiyle ve gayet muciz ve muciz olan, gayet mucizeli ve veciz olan manasıyla o tarihleri mütakip, ehli ilhat ve dalaletin, inkarcıların ve dalalet ehlinin tecavüzatlarından arız olacak yılgınlığı, ref ve izale ve Risale-i Nur naşirinin galibiyetiyle neticeleneceğini çok hakikatlerane hoş bir eda ile nazargâh-ı ammeye, umumun nazarına vaz eder, getirir. İşte bu tarihler 1930'ların ilk yarısı diyebiliriz. O tarihlerde Risale-i Nur eserleriyle ve o eserlerle yapılan hizmetlerle inkarcıların ve dalalet ehlinin tecavüzatlarından arız olan yılgınlık kaldırılmış. Üçüncü ayet ve in kuntum merda ev ala seferin. Eğer hasta veya yolculukta olursanız Maide 6 ilahir. Şu ayet ahkam-ı zahiresiyle, o zahir görünen hükümleriyle şeriat-ı Garra-i Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam taharete müteallik, temizliğe müteallik bir meselesini beyan etmekte olup, makamı cifrisi de cifir hesabıyla düşen tarihte bid'at ve dalaletin hemen tekemmül etmekte olduğu 1357 tarihine tevafuk ile o sünnete uymayan aykırı bid'atların ve dalaletin son şeklini aldığı 1357 tarihine tevafuk ile kemalin zevali sırrına mazhariyetle beraber orada artık inişe geçtiği tarih, şimdiye kadar ne görülmüş, ne işitilmiş, ne bilinmiş, tabir hata değilse, bakir bir manasını hiç keşfedilmemiş, fark edilmemiş bir manasını yar ve ağyarın, dostun düşmanın bila itiraz, itirazsız şu zamanda itiraf edecekleri ve katiyen inkara mahal bulamayacakları gayet hikmettar, çok hikmetli ve kıymettar, kıymetli bir mahz hakikat, hakikatin ta kendisi olarak çok ehemmiyetli şu asrın bir veçhini açar. Ve gayet merak aver olmakla, çok meraka değer olmakla, merak uyandırıcı olmakla mütalaya layık ve sezadır. Okunmaya layıktır. Hem şu devirde bir cihette manayı işariyle nazarı Kur'an Risale-i Nur'a tam bakar gibidir demek mübalağa değildir. Belki hak ve aynı hakikattır.
Hakikatin ta kendisidir. Dördüncüsü beşinci mertebedeki اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ nuran yemşi bihi finnâs. Ölüyken iman ile diriltip nura kavuşturduğumuz ve halk içinde o nur ile doğru yolda yürüyen kimse. En'am 122 ayetidir ki pek zahir açık bir işaretle hem cifir hem manaca işaret ettiği tarihle hem de mana olarak Risale-i Nur'a ve tercümanına bakar. Beşincisi, beşinci mertebedeki ayeti nur olan, nur ayeti olan mesele nurihi kemişkatin fiha misbah, el misbahu fihi zücace, ez zücacetü keenneha kevkebün durriyun yukadu min şeceratin mübareketin. Onun nurunun misali bir lamba yuvası gibidir ki onda bir kandil vardır. Kandil de cam fanus içindedir. Cam fanus ise inci gibi parlayan bir yıldıza benzer ki ne doğuya ne de batıya ait olmayan mübarek bir ağacın yakıtından tutuşturulur. Nur Suresi 35. İlahir ki cifri ve mana cihetinde 10 vecihle Risale-i Nur'a bakar ve baktırır. Diğer 3-4 ayet de Risale-i Nur'un sadık şakitleri, ehli cennet olacaklarını ve imanlarını kurtaracaklarını ve imanla kabre gireceklerini müjdeli işaret veriyorlar. Bu birinci Şua Risalesi bir derece setredilmesi, örtülmesi ve ishar edilmemesi tavsiye edildiğinden bu kısacık numuneyle iktifa edildi. Muhammed Sabri rahmetullahi aleyh yazmış bu kısa fihristi. Evet, burada kalalım birinci şuadan birkaç ayet. İkinci şua ile inşallah devam etmek duasıyla. El Fatiha.